Şimdi güzel bir benzerlik sorusu. Diyor ki aşağıdaki dik üçgen biçimindeki arsanın üzerine şekildeki gibi kare şeklinde bir oyun parkı. Şu kareymiş oyun parkı. Böyle yerleştirilmiş. <coughs> Daha sonra şurayı 4 vermiş, burayı 9 vermiş. Bizden oyun parkının bir kenar uzunluğunu istiyor. Yani mesela bura, bura, bunların bir kenarın uzunluğunu istiyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şurada bir 90'lı, bir kenarı 90 olan bir üçgen var. Burada bir kenarı 90 olan başka bir üçgen var. Burada bir kenarı 90 olan başka bir üçgen var. Şimdi ben bu üçgenin 3 üçgenin de benzerliğini göstereceğim. Şimdi hemen bakalım. Buradaki oyun parkının bir kenarına x diyorum. Şöyle kenarları x oldu. Şöyle şuraları x dedim. Şimdi şurada ben mesela şuradaki açıya A desem, şuradaki açıya B desem. Şimdi şuradaki üçgene baktığımız zaman A açısıyla B açısının toplamı şurası da 90 olduğundan 90 olacak değil mi? A artı B'nin 90 olması lazım. O zaman şuranın da 90 olduğunu bildiğime göre buranın da B açısı olması lazım. Çünkü A artı B 90 olmak zorunda. Yani şöyle bir daha gösterelim. Burada A açısı var. Şurada 90 var. O zaman şuranın da B olması lazım. Çünkü şuranın tamamının 180 olması lazım. Aynı şekilde burası da 90 derece olduğundan şuranın da A açısı olması lazım. Yine şurada bir B açısı var. Burası 90. Şuranın A açısı olması lazım. Burası 90. Buranın da B açısı olması lazım. Şimdi şu iki üçgene bakıyoruz. Çizeceğim. Şu üçgen ve şuradaki üçgenlerde açıların karşılarının benzerlik oranını yapacağım. Yani şöyle yapacağım. Diyelim ki A'nın karşısı da 9 var. B'nin karşısında X var. Burada da o zaman A'nın karşısı bölü B'nin karşısının aynı oran çıkması lazım. Şimdi bakıyorum A'nın karşısında ne var? 9 bölü burada A'nın karşısında ne var? X eşittir. Şimdi burada B'nin karşısında ne var? X bölü burada B'nin karşısında ne var? 4. Burada bir iç dış yaptığımız zaman x karenin 36 olduğunu, yani x'in de 6 olduğunu hemen rahatlıkla